Oğlum burası da neresi lan böyle? Baksana etrafa.
Vay canına. Baba cidden baksana. Karşımızda üç tane mesai var.
Evet ve burada boost var ve A T V var ve sandık var. Sandıkta ne var? Oo, silahlar var oğlum. Kesin yine savaşacağız.
Yaşasın be baba. Ben savaşmayı çok seviyorum vay ya ya.
Ben de çok seviyorum oğlum. Baksana, bak burada Forky var. Sonra e, korkunç komşu var ve Pennywise var. Yani korkunç palyaço. Vay be, çok iyi değil mi oğlum?
Evet baba, çok iyi çok iyi.
Arkadaşlar bu arada siz mi geldiniz? Hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Umarım keyifleriniz yerinizdedir arkadaşlar. Siz olsanız hangi mezarı seçerdiniz? Yorumlarda yazın bakalım. E, Forky diyenler bir, korkunç komşu diyenler iki, korkunç palyaço diyenler üç yazsınlar değil mi oğlum?
Evet arkadaşlar, bir de kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bu videoya on beş like bekliyorum.
<laughs> on beş like oğlum az ya, sana söyledim ben.
Ayşin baba açın like. Arkadaşlar teşekkür ederim. Abilerim, kardeşlerime çok teşekkür ederim. Ablalarıma da çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Evet arkadaşlar, ben de çok teşekkür ederim sizlere. Ee, ve arkadaşlar e, Türkiye hariç Azerbaycan'dan, ne bileyim Almanya'dan izleyen, ne bileyim sonra nere olabilir, Fransa olabilir arkadaşlar. Oralardan izleyen bütün herkese çok teşekkür ederim. Sağ olun. Hadi bakalım oğlum, devam edelim.
Evet baba, hadi devam edelim.
Hadi bakalım. Şimdi arkadaşlar e, biz A T V'ye atlayıp karşı uçacağız galiba. Ka- burada ne var? Oo, nehir var oğlum. Buradan karşıya geçmezsek suda boğulacağız. Hadi bakalım, geçebilir miyiz sence?
Baba Enes Arslan ailesi her şeyi yapar. Hadi geçeyim ya.
Hadi geçelim ya. Valla var ya, bizden iyisi mezarda. Hadi bakalım arkadaşlar, başlıyoruz. üç, iki, bir, hoppala, zıpla. Woohoo! Yes be oğlum, çok iyi geçtik.
Tam baba var ya, tam ucuyla geçtik değil mi?
Evet, tam ucuyla geçtik arkadaşlar bu arada. Şimdi arkadaşlar seçtiğiniz şeyler e, komşuyu seçenler olmuş, Pennywise seçenler olmuş, Forky seçenler olmuş. Biz ilk başta arkadaşlar Forky'ye girmek istiyoruz.
Evet arkadaşlar, ilk forky son hepsine giyeceğiz değil mi baba?
Evet oğlum, hepsine gireceğiz. Açıyorum arkadaşlar, açtım. Oha, küçücük Forky'ler var oğlum. Bak görmen lazım bunları. <laughs> Şunlara bak oğlum.
<laughs> Baba hepsi bir şey saydırmak istiyor ama baksana.
Şimdi bak oğlum, oraya bir tane şundan bir tane sıkayım. Tır tır. Hep söylüyor. Arkadaşlar bakın bakın, hepsini hepsini şöyle tarayayım. Şöyle geberteyim. Bir tane şuraya e, roket çakalım. Aynen. Bam. Kaçtım. Hop, öldüler mi? Oha, yok. <gasps> Sandık kırıldı. Hayır arkadaşlar, durun hemen şunları öldüreyim. Piu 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 piu.
Aşağı gelsene lan. Aşağı gel lan yas, aşağı gel.
Aa, geleyim, alın lan size. Arkadaşlar aa, velet e, çok küçükler arkadaşlar. Baksanıza arkamdan koşturuyorlar.
Hadi baba koş. <laughs>
Hadi bakalım arkadaşlar, şuradaki eşyaları almam lazım. Hop aldım aldım aldım. Aa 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 aa. Kaç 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 kaç. Gelin bakalım buraya küçük veletler sizi. Geç oğlum geç, yakayım şunları. Hoppala hoppala hoppala. Yaşasın be, ne oldu, saldıramıyor musunuz?
Gel lan buraya, seni öldüreceğiz. <laughs> Baba baksana çok komikler.
Evet, Forky'nin küçük halleri arkadaşlar, baksanıza. Piu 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 piu. Şunları gebertelim arkadaşlar. Piu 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 piu. Geber sen de geber. Ne çıktı şimdi arkadaşlar, ona bakacağız. Aa, bir tane daha kalmış. Sen nereye saklanıyorsun bakayım? Tamam, başka var mı? Yok. Tamamdır arkadaşlar, bitirdik. Şimdi ne çıktı onlara bakıyoruz arkadaşlar şimdi. E, silahlarımız buradaydı. Silahlarımız tamam. Bunlar bizim silahlarımız. Bir tane kask çıkmış. Ne veriyor? Zıplama falan veriyor. Çok iyi. Tamam. Şöyle arkadaşlar çok iyi. Pasta çıkmış oğlum. Bak ve şeker çıkmış.
Yaşasın baba, birazcık yiyebilir miyim lütfen?
Ama şimdi diğerlerine gireceğiz. Hadi hadi diğerlerine girmeye gidiyoruz şimdi. Sonra yeriz pastamızı. Hadi bakalım arkadaşlar, sıra diğerlerine. Hemen şöyle parkurumuzu yapalım arkadaşlar. Parkur prosu Enes Arslan arkadaşlar parkur yapıyor. Hoppala, eyvah düştük oğlum. Bende bir dakika şeyler var, topraklar. Hop, toprakları alalım arkadaşlar. Heh, tamam, şuraya çıkalım. Şuradan oraya zıplarız. Hop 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 hop. Bakın arkadaşlar nasıl hızlı yapıyorum ama, değil mi? Hop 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 hop. Tamamdır, çıktık. Şimdi şuradan şuraya zıplayalım. Sonra şurayı açalım şöyle. Aynen. Tamamdır oğlum, hadi bana gel bakalım. Şöyle çıktık arkadaşlar. Sıra şeylerde, e, komşularda. Komşuları açalım bakalım. Komşular, Allah bu ne?
Oo Enes, hoş geldin hoş geldin. Gel gel seni gebertelim.
Aa, siz beni mi geberteceksiniz? Havada uçmayın lan, gelseniz aşağıya. Oha, hepsi havada uçuyor. Ah ah, ne fırlatıyorlar, bıçak fırlatıyorlar bana. Sizi pislikler siz. Alın bakayım, alın bakayım.
Aa baba ben aşağıdayım, aşağıdan vuruyorum bunlara. Kafalarına kafalarına.
Aa, vur oğlum vur, aferin sana. Arkadaşlar durun. Piu piu. Bunlar niye uçuyor ya böyle, piu piu piu. Kuş gibi avlıyorum arkadaşlar. Durun şimdi aşağı ineceğim. Aa! Ah, gelin bakalım, piu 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 piu. Oha çok fazlalar. Piu piu. Şöyle piu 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 piu. Vurmayın lan, yemeği yiyorsa gelin aşağı gelin lan. Piu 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 piu. Arkadaşlar hepsini öldüreceğim böyle böyle. Alın lan size. Havada mı uçarsınız? Alın lan. Ben de sizi havada keklik gibi avlarım. Darrrr, darrrr. Çok iyi be arkadaşlar, baksanıza. Yakabiliyor muyum şunları, yakayım şöyle. Yanın lan. Yanın, geberin. Alın size.
Yaşasın baba, çok iyisin be. Baksana hepsi öldü neredeyse. Hadi üç tane dört tane bir tane bitti.
Evet arkadaşlar bitirdik. Heh, şimdi ooo, bunlar ne? Kanat manat çıktı arkadaşlar. Durun bakayım. Oo, bir tane şey çıktı arkadaşlar. Eh, buna ne deniyordu? İşte ağırlık kaldırma. Bench bench. Bench basacağız arkadaşlar. Çok iyi be. Bu neymiş, buna da bakalım şöyle. Aa, Arkadaşlar ne oldu ya öyle? Öldüm ya bir an. Vallahi çok bir tane vurdu. E, tak diye öldüm. <laughs> Çok iyiymiş arkadaşlar o ya. Bayağı iyiymiş. Hemen tak diye öldürdü oğlum beni, gördün mü?
Baba var ya hemen bir baktım bir an dövmüşsün. <laughs> Bir tane daha dokunsana baba lütfen.
Ama oğlum ölürüm ya. Vallahi dokunmayayım ya. Bak bak sana telefon çıktı, al bakalım.
Yaşasın be, telefonum oydu, yaşasın ya. Hadi baba çıkayım buradan.
Hadi bakalım oğlum. Şimdi şuradaki arkadaşlar parkuru yapacağız ve sonra da Pennywise'a gireceğiz. Bakalım Pennywise nasılmış? Bir dakika zıplayamıyorum. Hop hop, Enes Arslan ailesi produr produr. Prolar konuşsun. Eyvah düştük. Tekrardan yapalım arkadaşlar. Bende e, bekleme yok ya da kaybetme diye bir şey yok. Ben her zaman tekrarlarım böyle. Bakın arkadaşlar, piu piu hop bam. Ah be. Şurada düştüm arkadaşlar. Hemen geri çıkalım oraya. Hop şöyle. Oğlum sen bana ışından olur mu?
Tamam baba ben sana ışınlanayım. Hadi sen yukarı çık da ben sana ışınlanayım.
Tamam. Geldik arkadaşlar şimdi. Buradan da şöyle çıkalım. Çık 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 çık. Hop. Tamamdır. Burayı da geçtik. Sıra Pennywise'a bakalım arkadaşlar. Pennywise'da neler çıkacak. Şöyle Pennywise'ı da açalım. Pennywise'da bir şey yok gibi. E bu ne? Aa, Pennywise'ı gördüm şurada. Hah, şuradan iniş var oğlum. Gel şuradan inelim istersen. Hop şöyle arkadaşlar buradan iniş varmış. Şöyle inelim. Ha, Pennywise ayaklandı. Pennywise ne oldu ya?
Oo, Enes hoş geldin. Gel gel seni birazcık döveyim ya. Ne, ne zamandır dövmüyordum seni, gel.
Al bakalım sana. Sen kimi dövüyorsun? İki tane vurdum öldü. <laughs> Şuna bakalım. <gasps> Arkadaşlar hazineyi bulduk.
Yaşasın baba, yine kazandık değil mi?
Evet oğlum baksana hazineyi bulduk. Oğlum var ya yaşadık be. Oo, T N T var. En sevdiğimden arkadaşlar. Durun şimdi silahları bırakacağım. T N T'leri falan alacağım. Şöyle arkadaşlar bunları bırakıyorum. Bunlar zaten artık işimize yaramaz. Şöyle arkadaşlar e, elmasları, altınları, zümrütleri alalım. Şöyle e, şunu bırak, şunu bırak, şunu bırak. E, şunu bırak, şunu bırak, şunu bırak. Abi bir dakika, çakmağı bırakmayalım. Çakmak önemli. Şöyle hepsini alalım be. Oğlum her yerim doldu taştı be. Bütün her yerim arkadaşlar zümrüt, altın, elmas oldu. Hadi bakalım oğlum şimdi burayı patlatacağız.
Neler diyorsun baba? Patlatma eşyası mı çıktı?
Evet oğlum patlatma eşyası çıktı. Şimdi arkadaşlar e, burayı patlatacağız. Durun arkadaşlar, nasıl patlatacağız biliyorsunuz mu? Şöyle arkadaşlar her yere etki etmesi lazım. Anladınız mı demek istediğimi? Şöyle hepsi birbirine vurması lazım. Pat pat, o ona vuracak, o ona vuracak, patlayacak sonra her yer. Sonra durun arkadaşlar, e, burayı yaptık. Tamam, yukarı çıkalım. Yukarıdan ateşi vereceğiz. Şöyle arkadaşlar yukarıya doğru çıkıyoruz. Şöyle bakalım. İnşallah yapabilirim ya vallahi Enes Arslan ailesi. Hadi bakalım, yapacağım yapacağım sizin için yapacağım arkadaşlar, merak etmeyin. Şöyle çıktım. Aynen çıktık. Tamamdır oğlum, gel bakalım. Şimdi burayı patlatma zamanı.
Baba patlatacağız değil mi? Hemen şimdi patlatacağız mı?
Evet evet şimdi patlatıyoruz arkadaşlar ve patlattım valla. Şöyle arkadaşlar şuralara da atalım. Bam bam şuralara attım, kaçtım. Kaç oğlum, kaç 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 kaç.
Aa, kaçtım baba. Patlıyor her Oha!
Oha arkadaşlar, her yeri patlattık. Woo! Çok iyiydi. Tamam, şimdi sıra ne? Korkunç komşuda arkadaşlar. Onun da her yerini patlatacağız. Şimdi nasıl inelim şuraya? Oradan. Şuradan inelim. Ama bir şey diyeceğim arkadaşlar. Aşağı inersek patlarız. Hop şöyle aşağı doğru göndersem. Çok iyi bir fikir oğlum ya. Ben var ya zekiyim ha. Şöyle arkadaşlar şunu kıralım. Şunu şöyle atalım. Hop hop şunları da attık. Lan lan kaç oğlum kaç.
Aa!
<laughs> Tamamdır. Şimdi şurayı da patlatalım arkadaşlar. Çok iyi be bu. Şöyle arkadaşlar şuralarda açalım, patlatalım. Şöyle bum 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 bum. Kaç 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 oğlum.
Aa baba ne yapıyorsun manyak baba?
<laughs> Arkadaşlar çok güzel ya. Tamam, şimdi şurayı da şöyle ateşe verelim. Şurayı da patlattım mı çok iyi. Gel oğlum, şimdi sıra burada. Bam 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 bam. Oğlum geç oradan, geç. Geç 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 geç. Arkadaşlar kaçın kaçın kaçın.
Aa baba!
<laughs> Korkma oğlum korkma. Çok iyi oldu be. Hah, şekerlerin kalmış oğlum orada ya. Neyse yenisini alırız sana. Hop şuraları da patlatalım arkadaşlar. Oh, her yeri patlattık be. En sevdiğim şey arkadaşlar bu patlatma. Bam. Şöyle şöyle bir tane, bir tane de buraya, bir tane de buraya. Bir tane de tam şuraya. Tamamdır.
Baba çok da güzel oldu değil mi?
Evet, çok güzel oldu. Neyse arkadaşlar, bu videonun burada sonuna geldik. Umarım video beğenmişsinizdir arkadaşlar. Umarım eğlenmişsinizdir. Bakın her yeri patlattık Enes Arslan ile sizin için. Ve like atmayı, kanalımıza da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bildirimleri de açmayı unutmayın. Hemen anında videodan haberdar olabilirsiniz. Hepinizi seviyorum arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.
Bay bay arkadaşlar.